İlk on beş ilk yirmi ya. Bizim hep en sevdiğimiz sıralama abi izleyicilerin. on beş yirmi kötü olmaz hiçbir zaman. Allah. Yani rakibe bak. Hah, at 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 verecek at gel. Gittiğin taşları da bir kendinden geçsen. Biliyorsun tahtaya, tüm tahtaya saldıracağım. Tüm tahtayı üzerine kullanacağım senin. Hmm, şahlı bir vur abi. Ah. G altı vursam. Aşağı, aşağı, aşağı. Bir daha. Bir daha. Yap G altını. Bunu al. Bir daha. Hmm. Aha. Of of of, denk gelen konumun güzelliğine bak. Denk gelen konumun güzelliğine bak. Kafayı yersin ya. Hadi lan.